Allah.
Ne dedim, bir şey diyordun.
Ne diyordum? Ya bize kusura bakmayın, çok fazla konuşmuyorum. Başım felaket ağrıyor.
E verdik ilaç, geçer şimdi yarım saate.
Bir verdi de o yüzden yani kusura bakmayın.
Bu havalar lodos mudur nedir benim de herkes...
Bir de migren var bende. Migren ağrım tuttu mu çok fena.
Ha, bu ışıklar da iyi gelir sana migrende.
Çok bakamıyorum zaten migren.
Korkunç. Kapatalım mı gözünü?
Vallahi <laughs> var.
<laughs> Gözünü bağlayalım, konuş sadece. <laughs>
Sizin aşk durumları nasıl Saba Hanım? Biz size soralım.
Fena değil ya. <laughs>
Var mı birisi?
Programın yönü değişti efendim.
Program bir anda değişiverdi.
Güzel ama.
Kokusu var.
Güzel.
<laughs>
Samimi, samimi, samimi.
İyi inşallah.
Böyle bir anda hani o şekilde.
Saygılı, samimi. Makamınıza saygımız var.
Evet, samimi bir şekilde, aynen öyle. Ee, bir şey diyecektim sana. Şimdi bir dönem sen program sunuculuğu da yaptın, albüm de çıkardın, taksicilik de yaptın. Şimdi restoran işine mi karar kıldın? Bundan sonra böyle mi, yoksa hani yanında başka bir, bir iş daha yapıyor musun?
Zaten restoran... Ee, şimdi şeyden sonra ben iki sene önce bir çok sevdiğim bir ablamı kaybettim. Geçen sene de abimi kaybettim. İlk defa ben bir e, cenazede işte bir insanı kefenle işte bütün her şeyi gördüm.
Aa,
Ondan sonra bende panik atak rahatsızlığı başladı. İşte panik atak nasıl geçer, nasıl geçmez falan filan derken bunun bir şeyini bulduk işte, formülünü. İşte restorandan ayrı o işe de gireceğim. Bu panik atakla ilgili bitkisel bir ürün. Onu yapacağım. Televizyondan teklifler geliyor bazı dizilerden falan da ama televizyonu düşünmüyorum.
Neden?
Abla huzurum var, evleneceğim. Ne gerek var huzurumu bozmaya?
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
bir huzursuzluk
Heh, bozulacaksa doğru.
Yani.
yarattı mı hayatında?
Bitti.
Aynen aynen.
Sizin de yarattı mı daha sonra hayatınızda? Yani gerçekten ekranın önünde olmak çok enteresan bir şey. Yani çok huzur veren bir şey değil aslında karşıdan gözüktüğü gibi yani.
Yok.
Karşıdan çok güzel gözüküyor ama hani insanın bütün huzuru muzuru her şey, hiçbir şeysi kalmıyor sonuçta.
Tabii ki. Tabii.
Ben üç senedir çok ekranlara çıkmıyorum. Çok arada programlara gidiyorum ve çok mutluyum yani. Her gün televizyonda görünmektense, değil mi Semra ablacığım? Hiç, hiç.
Doğru, doğru ama bir de e, yer, zaman ve zemin.
Ben gayet mutluyum yani şu an. Yani.
Bizim olduğumuz yer arena gibi bir yerdi.
Yani.
Düşünülmesi gereken nokta da budur.
Bir de yanımızda güvenilir insanlar yoktu.
Yani kapalı bir yerde hiç tanımadığınız karakterlerle siz de tabii onlara karşı aynı şartlar çerçevesindesiniz. Ee, yaşamınızı sergiliyorsunuz. Hoş değil.
Aşık olan karı koca bile aynı evin içerisinde bir dönem sonra kavga etmeye başlıyor.
Hoş değil. Bıkkınlık getirir.
Aynen ki hiç tanımadığı.
Bıkkınlık getirir. Yani bu doğaldır. Ee, oldu, bitti. Olmasa dünyanın en iyi şeyiydi belki ama oldu.
Öyle mi düşünüyorsunuz ya?
Ben öyle düşünüyorum.
Ve bir reklam arası verelim, ondan sonra da devam edelim.
Tabii. Tabii.
Günlerce konuşuldular.
Süpürgeyi gelin etsen hoş geldin gelin hanım diye sarılacak konumdalar.
Yüreğime evet. Söz geçiremiyorum. Tekrar Tülin diyorum ben.
Aylar.